Ya Doktor Asya adam aşk konusunda uzman yemin ederim ya. Ee, merhaba.
Merhaba.
Köpeğiniz ısırır mı acaba?
Yok hayır.
Merhaba güzel şey. Merhaba tatlı şey. Gel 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 gel. Benim de kocaman bir kızım var biliyor musun? Tanıştırayım mı sizi? Ay! Lan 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 bırak bırak. Lan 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 bırak bırak. Hoş. Ay. Ay. Ya bir şey söyleyeceğim hani köpeğiniz ısırmazdı.
O benim köpeğim değil ki.
Ay.
Benim köpeğim burada.
Ay anneciğim yandı. Ay nasıl saldırdı öyle? Dişlerini böyle getirdi. Doğmamı çocuklarıma saldırdı it oğlu it. Aylin Hanım. Durun ben size yardım edeyim.
Sen alt değiştirmeyi de mi biliyorsun?
Aa tabii canım. Annem anlatır. İki yaşında öğrenmişim kendi altımı değiştirmeyi. Aman da aman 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 aman.
Sen iyi misin? Bir şeyin yok ya.
Yok yok küçük bir kaza getirdim sadece. Size iyi güneşlenmeler. Görüşürüz Emre'ciğim.
Sana da iyi şanslar.
Sağ olun. Kitabımı da alayım.
Ya kuzen.